Günümüzde en çok duyduğumuz şeylerden biri küresel ısınmadır. Bu bir gerçek. Çünkü kış denen şey aldı bavulunu ve gitti. Ancak bu tip iklim değişikliklerinin sorumlusu ne kadar biz, yani insanlarız. Tarihten bir örnek vermem gerekirse milattan sonra 536-537 arasında 18 ay boyunca gökyüzü Çin'den Avrupa'ya kadar gri bir sis perdesiyle kapanmış, güneş yüzünü gizlemiştir. Meyveler olgunlaşamamış ve sıcak bir bölge olan Mezopotamya'da şiddetli bir kış yaşanmıştı. Bu dönem son 2000 yılın en soğuk kışıydı. Ancak bunun sebebi insanların eylemleri değil, biri İzlanda'da, diğeri Papua Yeni Gine'de iki volkanın arayla patlamasıydı. Başka bir tarihi örnek ise milattan sonra 950'den 1300'e kadar olan sıcak iklim periyodudur. Bu dönemde Almanya ve Kuzey Avrupa ülkeleri normalden daha fazla güneş ışığı görmüş, tarım ilerlemiş ve yeni tarım yöntemleri bulunmuş, sıcak Akdeniz iklimine özgü üzüm, incir ve zeytin yetiştirilmeye başlanmıştır. Ayrıca seyrek nüfuslu olan İskandinavya ülkelerinde nüfus da patlamıştır. Nitekim buzullar eridiği için İskandinavyalı Vikingler bu çağda Grönland'dan Amerika'ya kadar keşif yapabilmiştir. Fakat 950'den 1300'e kadar olan bu dönemde de insan eylemlerinin bir etkisi yoktur. Bahsettiğim bu dönemden sonra da 500 yıldan fazla sürecek olan küçük buz çağı başlamıştır. Yine bunda da insan etkisi yoktur. Saydığım bütün bu dönemler sanayi öncesi çağlara aittir. Peki sizce şimdi yaşadığımız iklim değişikliği gerçekten de bizim, yani insan eylemleri yüzünden mi yaşanıyor? Yorumlarınızı bekliyorum.